Merhaba arkadaşlar, Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania'da güzel şeyler yapacağız. Nerede kalmıştık diyorsak işte bugün günlük ödüllerden tam o gün arkadaşlar ve yeni ejderhamızı alıyoruz. Alalım bakalım, parlak ejder bizimle birlikte olacak arkadaşlar. Onun hemen kuluçkaya da yatıracağım. Teklifi geçelim bakalım köyümüzde neler olmuş, adalarımızda. Hemen hepsini toparlayacağız arkadaşlar. Siz de bu serinin devamını istiyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone benim için çok önemli. Bana çok görmeyin, motive oluyorum gerçekten arkadaşlar. Gerçekten de büyük büyük şeyler kat ediyoruz. Biliyorsunuz sizin sayenizde yorumlar çok önemli. Şimdi birazdan yorumları da göstereceğim arkadaşlar. Dünkü videodaki yorumları bakalım neler yapmışsınız, neler, nasıl yorum yapmışsınız arkadaşlar. Onlara göz atacağız. Şöyle topladık güzel şekilde. yetmiş dokuz tane orada arkadaşlık e, bir şeylerimiz var. Hediyelerdir, bilmem nelerdir arkadaşlar. Onlara da bakacağız. Hemen şimdi ama vakit kaybetmeden yorumları bir açıyorum. Dünden beri nasıl yorumlar gelmiş onlara bakalım. Abi videonun çok güzel, çok çok güzel, seviyorsun demiş Bacon kardeşler. Teşekkür ederim kardeşim Bacon kardeşlere. Editman Süz abone oyun olmazsa olmaz demiş Rüzgar kardeşimiz. <laughs> Adamsın Rüzgar. Bakalım Namin Babayev seviyorsun kral demiş. Arkadaşlar bakalım istekler var mı? İşte geliyor gelmekte olan benim Mete kardeşim Pekka. Emrullah abi metal yerleşimi yükselt, metal ejder alır mısın, senin için de iyi olur demiş. Güzel Emrullah, bak bu Emrullah'ın bana verdiği taktikler arkadaşlar, hepsini yazıyorum. Sağ ol Emrullah kardeşim benim, böyle devam et. Abi sen aşure yemeği seviyor mu? Ben çok seviyorum demiş. Ben de bayılırım. Oy oy oy. <laughs> Hatta o olsa da yesek demiştim. Arkadaşlar çok güzel yorumlar bana yazıyorsunuz, siz devam edin böyle. Ee, Tarçın kedi evet katliam çıkardım <laughs> demiş, çünkü o ka- katliam çıkaracağım demişti arkadaşlar. Bu sıcakta kavun doyum olmuyor. Evet Hamza ya, dünden beri kavun çıktı hep. Bilmiyorum dünkü video izlediyseniz arkadaşlar hangi e, ejderi çiftleştirdiysem hep kavun çıktı. Ya böyle şey olmaz. Arda abi adamsın, seni severek izliyorum. İyi günler abi, inşallah bir milyonu göreceğiz demiş. İnşallah Arda'cığım. Arda da şeyden gelmiş galiba, Antalya'dan gelmişti. <laughs> Yiğit Reçber Game abi dört beş gün sonra tekrar köy ziyareti yapar mısın diyor. <laughs> Evet köy ziyaretleri yaparım arkadaşlar ama yazın bana kim köy ziyareti istiyor. İnanın bana bir sürü arkadaşımız olmuş. Hatta şöyle bir göstereyim. Hemen hazır e, lafı da gelmişken şöyle arkadaşlara bir bakalım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakalım, arkadaşlar da cümlesi güzel oldu. Arkadaşlarımız burada gördüğünüz gibi. Şimdi bunların hepsinin köy ziyaretini ben bir videoda nasıl yapabilirim, yapamam. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar aşağı iniyorum, in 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 in. Çok güzel, evet çok güzel. Bu kadar olmamız, belki daha fazla olmamız, daha da bu kadar daha çok olmamız istiyorum arkadaşlar ama Maalesef ki köy ziyaretlerinin hepsini yapacağım, yapamayacağım. Ha, isteyen olursa bana yazsın e, bu yorumlarda o günkü, dediğim gibi o günkü videonun yorumuna yazsın arkadaşlar. Bir sonraki videoda elimden geleni sizler için yapacağıma söz veriyorum. Abi Rüzgar Gülleri abi dediğimi yaptığın için teşekkür, keşke ejder çıksaydı demiş. Ge- e, geçen videoda Rüzgar Gülleri'nin istediği bir e, çiftleştirme gerçekleştirdim ama kavun çıktı. <laughs> Olsun. Keşke şeker çıksaydı demiş. Şeker ejder çıksaydı. Olsun arkadaşlar, çıkmadı. Yapacak bir şey yok. E, Mustafa da, e, Zahidi abi davet attı, kabul et oyuncu ejderha savaşçı. Tamam, davet atmış. Kabul edeceğim birazdan arkadaşlar. Hepsini bakacağız. Bakalım şimdi abi istek attım, kabul eder misin Ömer Özyürek? Kabul edeceğim kardeşim. Ben de sana arkadaşlık isteği attım. İsmim Yüce Adal. Fil ile portakal ejderi çifte, çiftleştirir misin? Portakal yoksa doğa olur demiş. Sako Yemen. Yüce Adal'a da buradan teşekkür ediyoruz. Birazdan yapacağım. Bakıyoruz Arda Aydın abi ajan ile su ejderi çiftleştirmesi inşallah yine ejder gelir demiş. Bakacağız arkadaşlar. Ajan ile su ejderi çiftleştirebiliriz. Hatta bakalım bakalım şeyde var mı? Ee, şöyle <clears throat> bir yorumları kapatalım şuradan. Hemen e, ilimizde bir çiftleştirme şey var mı? Evet var. Burada kim vardı? Ben de bunu balonla e, şeyi çiftleş, çiftleştirdim arkadaşlar. Balonla e, neydi? Ka- kana, kaynayan ejderi çiftleştirdim. Böyle bir yumurta çıktı. Ona da bakacağım. on bir saati varmış. Hatta onu kuluçkaya aldım. Bu ağaç ejderimiz niye burada? Ağaç ejderimizi buradan hemen satalım arkadaşlar. Ağaç ejderimiz var zaten. Sat dedim. Bakalım iki bin üç yüz altın geldi. Hem kuluçkamız açılsın. Bakalım şimdi Arda'nın isteğini de yer, yerine getireceğim. Ajan ile su ejderi demiş. Bakalım. Hemen geliyorum arkadaşlar burayı. Ajan seçiyorum. Ajan. <coughs> Ajan hiç çiftleştirmedik bu arada. Ajan neredesin? Ajan çok böyle suratsız bir ejder arkadaşlar. <laughs> Çok sevmiyorum ajan ejderini. Baya baksanız harbiden karizmatik böyle ejder, o, o, sevimli değil kendisi. Ajanla suyu çiftleştirelim bakalım. Ne çıkacak şansımız arkadaşlar? Ben de çok merak ediyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Su gel bakalım burayı. Olası sonuçlar bir. Hayda arkadaşlar, şurada iki tane elimizdeki var. Şunu çıkartmak bilmiyorum Arda. Senin şansını artık deneyeceğim. Kırmayacağım tabii ki kardeşimizi. Basıyorum arkadaşlar. Arda'nın şansına, sizin şansınıza, bana şans dileyin. Güzel ejder çıksın. Haydi herkes güzel bir şekilde enerji toplasın. üç, iki, bir basıyorum. Bakamayacağım. Bakamayacağım. Arkadaşlar ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Aa, bu vardı bizde ya. Kara ejder galiba bu. <laughs> Olsun, yapacak bir şey yok. Kara ejder ya. Demiştim arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yumurtamız. E, reklamları izledim bu arada. <laughs> Hemen geçtik. Gördüğünüz gibi iki saat elli dokuz dakika sonra o yumurtamız da açılacak.
Bazı sonuçlarda dediğim gibi arkadaşlar bir e, sonuç olunca olmuyor. Yapacak bir şey yok değilim Arda, kusura bakma yani benim de <laughs> şansım bu kadar değilim. Arda abi köyümü ziyaret eder misin? Köyümü yeniledim, on üzerinden kaç veriyorsun demiş Arda. Şimdi onu da hemen geçelim madem hazır böyle e, devam etmişken Arda'nın şöyle bir e, köyüne ziyaret edelim. O da bizim arkadaşımız e, ve buradan Arda'yı seçelim bakalım. Arda şurada, Arda'mız burada. Ziyaret ediyorum Arda'nın köyünü arkadaşlar. Bakalım yenilmiş köyünü, Arda'nın köyü nasıl? Dediğim gibi siz de yorumlarda yazarsanız arkadaşlar elimden geldiği kadar, yani o videoya yetiştirebildiğim kadar yapabileceğim arkadaşlar. Yani yapamazsam da sakın darılmayın, sakın gücenmeyin bana arkadaşlar. Bakalım şimdi Arda'nın güzel köyünü. Oo arkadaşım Arda mükemmel harbiden. Bu Thanos'un <laughs> Thanos'un diye bu Thor'un çekici mi bu ya? <laughs> Thor'un çekicini koymuş burayı. Çok güzel yapmış. Tasarımı mü- müthiş, gerçekten muhteşem. Burada ejderleri de harbiden iyi. Bakalım şuna neymiş bu? Plazma ejder. Plazma ejderi çıkarmış Arda. Helal be kardeşim. Böyle bir zoomlayalım. Bayağı bir e, güzel ejderlere sahipsin. Evet bakalım. Şu sağ tarafta var mı Arda? Oo var tabii ki de, Arda'nın olmaz mı? <laughs> Arkadaşım benim. Bakın arkadaşlar şu bebekleri de buraya koymuş. Çift çıkanları. Güzel. Kurtçuk annesinde yumurtası var. Hemen şuradan bir yardım destek atalım ya. Arkadaşlar siz de bana yardım destek atın ya bazen. <laughs> Buradan bakalım, ziyaret edin benim köyümü. Hayır arkadaşlar burada çiftlikleri koymuş Arda. Burada şeyle tapınakları var. Yukarısı da açılmış Arda'nın. Burada da gençlik çeşmesini koymuş. Oy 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 takla atan ejderler mi dersin? Aga be, bunu çok istiyorum ya. Bay dondurmayı. Bu, bu patron ejderi istiyorum. Bakalım alacağım, ileriki zamanlarda almayı planlıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlık puanı da gönderelim Arda'ya. Arda müthiş gerçekten. Tebrikler arkadaşım. Böyle devam ki diyoruz. Sosyal ağ kaydında da bir sürü arkadaşımız olmuş diyorum. Hemen şimdi onlara da bakacağım birazdan. Şimdi böyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi bakalım Arda'nın isteklerini de yerine getirmiş bulunmaktayız. Burada dediğim gibi Arda Antalya'ya gittim, o yüzden sürekli aktif olmadım demiş. Geri gelmiş. Arda bizimle birlikte olacak artık. Abi köyümü ziyaret ettiğin için teşekkürler demiş Alperen. Ne demek kardeşim? Canı gönülden. Bedirhan abi benim köyümü inceler misin? İsmim Bedo otuz iki, eski ismim e, girmediysem diye Drog. Bedo'yu da bir göz atalım Bedirhan'ı arkadaşlar. Şöyle yorumları kapatalım tabii ki. <laughs> Yorumları kapatalım. Ee, şöyle Bedirhan'ın e, Bedo'nun arkadaşlar köyü böyle. Şuradan destek atalım arkadaşımıza hemen. Güzel kavun ejderi çıkıyor ona da. <laughs> Ne oluyor ya bu sıralar her herkese kavun ejderi çıkıyor ya, böyle şey mi olur?
Ya bakalım. Bedirhan güzel. Evet, mükemmel. Sağ taraf açılmamış benimki gibi. Evet, sol tarafta açman gerekiyor arkadaşım artık. Sol tarafı Bedirhan'ın köyü de güzel güzel gelişiyor. Harbiden şöyle uzatalım. Güzel arkadaşım Bedo bir. Tebrikler. Ee, Bacon kardeşler abi kralsın, videolar çok güzel, seni çok seviyorum. Sağ olun Bacon kardeşler. Süpersin. Abi kabilesel bitki çiftleştirebilir misin? Bunu çiftleştirdik Mustafa. Gerçekten üç, dört, beş belki üç dört kere çiftleştirdim. Kabilesel bitkiyi çiftleştirdiğim halde bana vermiyor maalesef. Yaptım yani bunu. Ee, o yüzden tekrardan yapmak istemiyorum. dört beş defa yaptım çünkü. Bacon kardeşler Harpiye ejder ile su ejder çiftleştirmişsin. Harpiye bende şu an yok kardeşim. Bu arada Harpiye ejder duman ile toprak, duman ile toprak ejder çiftleştirilmesine çıkabiliyor. Harpiye duman ile toprak. Bacon kardeşlere bakalım arkadaşlar. Ee, tabii ki şu an siz yorumları görmediniz. <laughs> Şuradan bakalım şimdi. Ee, zor oluyor yorumları açıp kapatmak. Lütfen ya anlayışla karşılayın diyorum. Ben oradan okudum. Ee, yanlışlıkla şöyle bir abi kabilesi bitki çiftleştirdi Mustafa Zahirli. Kralsın, bunu gösterdim. Ee, göstermediğim yorumları tekrardan göstermek istiyorum. Şimdi Bacon kardeşler e, duman ile toprak demiş arkadaşlar. Duman ile toprağı de, e, çıkardık mı harpiye çıkmış. Onu bir deneyelim. Onu bir deneyelim. Duman e, ile toprak. Bakalım arkadaşlar. Basit. Dumanımız nerede? Duman. Duman. Burada. Duman ile toprağı. Toprak da var. Bayağıdır beri bizimle birlikte olan ejderimiz toprak. Gel. Heh. Bir daha bakalım, olası sonuçları gösterelim. İşte harpiye ejder. Bu çıkarsa çok iyi arkadaşım ama çok zor. Çok zor. Yani çok denemem lazım. Ee, bilmiyorum, deneyelim mi arkadaşlar? Şimdi kesin bunlardan bir tanesi çıkacak ya. Ya çift e- ejder istemiyorum artık. Çift ejder istemiyorum. Ya Bacon kardeşler. Harpiye'yi daha sonra denemek, denersem bana kızar mısın diyeceğim. Ee, lütfen. Bir tane sonucum var çünkü. Onu da harcamak istemiyorum. Belki bir sonraki turda birkaç defa video dışında denerim. Ondan sonra onu çekerim kardeşim. Harbiden sonuçlar çok kötü çünkü. Yine de teşekkür ediyoruz Bacon kardeşlere. Polat abi sana böyle böyle açalım. <laughs> Polat Allah verdiyev e, demiş abi sana <clears throat> ben, e, sen bana istek at Polat oyunda. Bana kodunu gönderirsen atarım arkadaşım. Abi balon ile fili çiftleştirir misin lütfen? Balon ile filet bakacağım. Balon ile fil. Ee, bakalım arkadaşlar. Balon ile fil. Şimdi buradan pencereyi kapattım. Balon nerede? Balonu yeni çıkarmıştık. Balon ile fili bir çiftleştirelim. Balon ejderim neredesin? Neredesin? Balon, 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 balon. Ha, balon ejder. Bir de fil ejder arkadaşlar.
Fil ejder. Yani burada güzel bir sonuç çıkabilir. Mesela altı tane son, olası sonuçlar var. Yani burada belki harpiyi alabilirsek e, en azından e, şeyin e, istediğini, Bacon kardeşliğin istediğini de çıkartabiliriz. Bak burada da harpiye çıkabiliyor. Buradaki kristal ne ya? Arkadaşlar şu an balonla fili çiftleştiriyorum. Bakalım sizin şansınıza. Bakalım çıkacak mı? Muhammed Can Kaplan kardeşimiz balon ile çiftleştirmişsin demiş. Muhammed Can. Hadi bakalım arkadaşım. Basıyorum. İnşallah güzel bir ejder çıkar. üç, iki, bir. Let's go. Bastım. Lütfen, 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 lütfen. Aga be. Semender verdi ya. Semender ejder olur mu? <laughs> Ya, Semender ejder verdi. Neyse arkadaşlar, bunu da satacağız. Çıkmıyor şu an. Harbiden bugünlerde arkadaşlar bana çıkmıyor. Ejder çıkmıyor nedense. Bakalım. Neyse. Abi Leon benim köyümü inceler misin rica etsem, seviyorsun demiş. Leon'un da bir köyüne göz atalım arkadaşlar. Tabii ki kardeşim, hemen Leon'un da köyüne gidelim bakalım arkadaşlar. Leon'un köyü nasılmış? Hemen bakıyoruz. Leon neredesin canım kardeşim? Hemen şuradan aşağıya inelim. Leon Z T burada. Leon Z T aynen. Oy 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 geliyor işte, geliyor. Güzel tasarım yapmış bence. Hafiften görebiliyorum. Yüklensin. Hemen açılacak zaten. Arkadaşlar mükemmel gerçekten. Gördüğünüz gibi burada çalıları dizmiş böyle. Harbiden güzel tasarım yapmış. Helal be, helal sana. Bakalım şuradaki ejder ne? Nasıl bir ejder? Goblin mi? Evet, Goblin ejder var. Bu ne? Minotaur ejder. Oy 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 oy. Bayağı güzel ejderler çıkmış. Harpiye ejder arkadaşlar. Harpiye ben de çok istiyorum. Harpiye çıkmıyor. Çıkmıyor ama ileriki zamanlarda çıkartmaya çalışacağım. Bakalım. Let's go. Yan taraf nasıl? Yan tarafta o yan tarafta da güzel, sağ tarafta güzel, kum tarafında güzel şeyler koymuş arkadaşım benim. Burada da ee, çiftliklerini koymuş. Burada tapınakları var. Yukarısı da açılmamış ama güzel tasarlamış bence. Şöyle uzaktan da bir keyifli. Bakalım arkadaşlar. Teşekkürler Leon. Bakalım süpersin. İnşallah böyle devam edersin kardeşim. Helal ke diyoruz. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi birazdan yorumlarda da bırakacağım. Az kaldı zaten. Ee, şimdi yorumları şöyle bir ya göz atalım. İşte öpücük isimlerde abi bana sarımsaklı yoğurta hediye gönderdiğin için teşekkür etler demiş. Adımı görünce şşt, adımı Ali Boran Topal diye okur musun demiş. <laughs> Tamam mı demiş. Ali Boran Topal kardeşimiz burada. E, tamam kardeşim diye cevap yazdım. E, güzel sarımsaklı yoğurt diye hediye gönderdiğim için teşekkür etmiş. Ben de teşekkür ederim. Ziyaret yapar, yapabilir misin demiş. Tabii ki kardeşim. Hemen e, ziyaretini de gerçekleştirelim arkadaşımızın. <clears throat> Bakalım.
E, sarımsaklı yoğurt nerede? Bakalım şimdi bakıyoruz. Hemen şuradan da yorumları bir kapatalım. Ee, ve sarımsaklı yoğurt kardeşimizi bulalım. Ve onun da köyünü ziyaret edelim. Evet, işte burada sarımsaklı <laughs> yoğurt kardeşimiz. Niki de güzelmiş. Oy oy oy, burada duman ejderi gördüm bir anda. Aa, güzelmiş arkadaşımın. Gerçekten şuradan yardım atalım arkadaşımıza. Güzel ilerliyor. Sağ taraf açık değil. Sol taraf açmaya başlamış. Şuradan arkadaşlık puanı atalım. Mükemmel. Aynı ben de e, senin seviyende ilerliyorum kardeşim. Bakalım daha da güçleneceğiz. Aa, harpiye çıkarmış o. Aa, harpiye ejderi çıkarmış ya. Ben çıkartamadım şu harpiyeyi. Yapacak bir şey yok. Çok zor çünkü olasılık sonuçlar e, düştü. Ben de sarımsaklı yoğurt kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar devamını diliyorum. Bakalım güzel şekilde ilerleyelim. Devam ki şimdi penceremizi açtık buradan. Murat Ramazanov harikasın demiş arkadaşımız benim. Ee, Minecraft Pro'su takipçinin haritayı çeker misin? Artık ben e, şey çekmiyorum. Brawl Stars çekmiyorum ya. Çünkü e, bir süre çekmeyeceğim. kırk tane kutu açtık arkadaşlar canlı yayında ve bir tane bir tane karakter çıkmadı. Çok sinir oldum. <laughs> Can Feda yine abi fil ejder ile tohum ejderi çiftleştirmişsin. Ona da bakarız kardeşim. Şu an e, çiftleştirme inim dolu. E, sekiz yüz doksandayım, makine bağladık <laughs> diyor. Bunu da görmüştük. Evet. Güzel. Abi bana sen arkadaşlık gönderdin, kabul eder misin? Arkadaşlıkları kabul edeceğim arkadaşlar. Abi çiftçi ejder su ejderi çiftleştirmişsin. Ona da bakırız Erol. Popart ejder ile ajan ejder çift, çiftleştirmişsin demiş. Tabii ki ona da bakacağım. Bayağı bir ara gönderiyorsunuz arkadaşlar ama elimden geldiği kadar çiftleştirmeye çalışıyorsun. Biliyorsunuz, biliyorsunuz süresi var bu işin ve o süreyi tamamlamanız gerekiyor. Reklam izlemeniz gerekiyor. Her sürekli çiftleştirme yapamıyorum maalesef. Ve abi arkadaşı kabul ettiğim ettiğim köyüme bakar mısın Mustafa ben ayrıca videonun çok böyle e, güzel demiş. Devam et demiş Night Might. Arkadaşlar herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden arkadaşlık isteklerimizi kabul edelim. Bakalım arkadaşlar oyunumuza. Bakalım şöyle buradan da toparlayalım artık altınlarımızı. Ve arkadaşlık istekleri ve mesajlar, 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 mesajlara gidelim. Ee, o bu nasıl okuyacağım ben bunu ya? X M N X iki nokta sıfır <laughs> arkadaşlık daveti göndermiş. Kabul ettik. Mustafa Ç arkadaşlık daveti kabul ettik arkadaşlar. Ben saksı değilim arkadaşlık davetini kabul ettik. K P Jojo yardım istiyor. İbrahim yardım. Narkoza yardımcı ödülü. Ejder ustasına yardımcı ödülü. Sarımsaklı yoğurtu yardımcı ödülü. Arkadaşıma yardım istiyor sarımsaklı yoğurt. Ejder ustası. Ejder ustası Flash Eating arkadaşlık daveti hoş geldin. Flash Eating I M P Harun arkadaşlık e, yardım istiyor. Ejder Savaşçısı arkadaşlık daveti. Ejder Savaşçısı hoş geldin. Pişmaniye yardımcı ödülü. Arda e, arkadaşlık yardım istiyor. K P O C C arkadaşlık yardım istiyor. Ejder Ustası sıfır beş ucu olan ve Umut Gezer arkadaşlık yardım istiyor. Onları kabul ettik. Hediyeler gelmiş arkadaşlar. Gök Tanrı e, göndermiş. Alalım hemen. İbrahim K R K S, Gökçe, Murat bizim <laughs> Alperen, Basilino, Kadir sıfır, e, Qualter Mestre galiba bu, artık ezberledim arkadaşlar isimlerinizi. Ejder Ustası, Ejder Ustası, Harun Ejder Ustası ve Ejder Ustası, Ejder Ustası. <laughs> Arkadaşlar Ejder Ustası diye bırakmayın, isminizi değiştirin. Bedo on iki R, <laughs> Narkos az önce köyünü ziyaret etmiştik. Narkos, Baba Vortex, e, Ejder Ustası, Sarımsaklı Yoğurt arkadaşlar hediyesini alıyoruz. Teşekkürler ediyoruz. Hakan, Muta, Biber Dolması, onlara teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ejder Ustası, Pac-Man, Ejder Ustası, tekrar Kana, San, Mete Style, Mete kardeşimize teşekkür ediyoruz. X Y N, Skolfy, Baki Uşağı, Sensei, Pro Prenses, Arda, e, Emullah, Furkan Y T, bu kimdi? Buna bakacağız. Haga Hakuna Matata herhalde bu. <laughs> Fox Nixcom, e, Yiğit, Tunay Marte ve Ejder Ustası arkadaşlar. Teşekkürler bu kadar hediyeye. Arkadaşlar siz beni vallahi büyütürsünüz. <laughs> Cevherimizi de aldık. yirmi tane ejder dönüm noktasında güzel güzel ilerliyoruz. Yakında klanımızı da açacağız arkadaşlar. yirmi beş seviyede. Arkadaş çağrı kodumu da gösteriyorum. doksan iki sıfır dokuz on dört F. Beni arkadaş eklerseniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoda da böyle isimlerinizi okuyacağım ve böyle güzel güzel ilerleyeceğiz. Biz de siz de hepimiz böyle güzel bir şekilde bu oyunu bayağı bir geliştireceğiz arkadaşlar. Bakalım şimdi burada buradaki ajan ejderiminden de alalım. Arkadaşlar şimdi kuluçkahanemde bir tane yumurta var. Ee, bunları geçeceğim ve yeni bir yumurta e, koyacağım. Onu da açılımını yapacağım. Ama öncelikle videoları izlemem gerekiyor. Birazdan görüşürüz. Tabii ki siz buralarını görmeyeceksiniz. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugün aldığımız ejderi yerleştireceğim. Parlak ejder. Bu bize e, iyi geldi. E, ödül beş gün girince, her gün girince arkadaşlar oyuna ödül veriyor biliyorsunuz. Şimdi bu parlak ejderi de kuluçkamıza yerleştirdik. Kalan süresi varmış. Bir gün sürecek arkadaşlar. Gel gitgide zorlaşıyor. Birisi on saat, birisi bir gün diye sürecek. E, kuluçka hanemde. Kuluçka hanemi aslında yükseltmem gerekir mi bilmiyorum. Bunu da yorumlarda yazın. Ama elmasım da yetmiyor. Keşke olsa da yükseltsek. Meyve ağacını yükselt demiştiniz de şu anda e, Emrullah demişti doğrusu. Yani şu an yükseltsem bir şey faydasını görmeyeceğim. Çünkü zaten ejderlerim onuncu seviye ve daha tapınak koymadım. Şimdi arkadaşlar isteklerde e, isteklerimiz vardı. Onları da göstereceğim. Şimdi isteklerde Doğa insanı abi yok edicini kiralayacaktım demişti. Evet, yok ediciyi bugün kiralayacağız arkadaşlar. Şimdi doğa insanını da burada e, kırmayacağız ve onun da kiralayacağız. Çünkü yeterince enerjim var. Bakalım arkadaşlar, şimdi savaşa giriyoruz ve yok edicinin ejderini kiralayacağız. Bakalım ilerleyeceğiz arkadaşlar. Oo, yaprak, ağaç yaprak. Hadi bakalım, kiralama işlemine bastım. Bakalım yok edici neredesin? Skullfire yok edici işte burada. Yok edicinin kiralıyoruz arkadaşlar. Muhtemelen tek atacaktır. <laughs> Yok edici ismi bile yok edici olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi savaşa başlıyorum. Haydi sizin sayenizde güzel güzel şeyler başaracağız. Şimdi benim burada çok fazla aa fazla iyi, çok da kötü vurmuyormuşum. Şimşek. Evet, deneyelim bakalım. Balon ejder şöyle bir atsın. Güzel, fena değil. Şimdi o baya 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 kötüyüm ben şu an. <laughs> Ama bu önemli değil arkadaşlar. Sizin burada ee, ejderinizi kiralamam önemli. Bunu her seferinde söylüyorum. Evet, kötüyüm ama ben de güçleneceğim. Şimdi yok edicinin ejderine geldik arkadaşlar. Şimdi bak burada e, şey altı yapmış bu e, ateşi. Şimdi atarsam bunu hepsini yok edecek. Aynen şu şekilde çat. <laughs> Arkadaşlar tebrikler, yok edici yine tek attı. Güzel bir şekilde mükemmel diyoruz ve ödüllerimizi alıyoruz. Sizin sayenizde haritadan da güzel güzel ilerliyorum arkadaşlar. Yok mu burada bir sandık mandık bir şey çıktı mı? Yok arkadaşlar, sandık da vermiyor harita. Güzel. Ee, burada bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım arkadaşlarımızdan. Bakalım buna gitmiş miydik? He, bunu tamamladık. Şimdi buradan saldırı diyelim. Şimdi hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar, Baba Vortex istemişti arkadaşımız. Onun da böyle bir kiralayalım. Ee, o da istemişti. Şimdi hemen savaşa giriyorum. Baba Vortex'in ejderine bakalım ne yapacağız. Umarım güzel şeyler yaparız. Şuna bir ateş et. Şeker ejderdi bu galiba. <laughs> Balon ejder bak yok edecek. Tek attı ya. Baba Vortex, sana güveniyorum. Tek umudum sensin. Yoksa beni burada mahvederler, yok ederler. Haydi bakalım, let's go. Vurduk. Öylesine vuruşlar yapıyorum. Şey Baba Vortex. Oo güzel. Zehri atladı. Şimdi sıra Baba Vortex'te. Tek atar mısın? Tek atarsın tabii ki. Üçüne de. <laughs> Arkadaşlar Baba Vortex'te teşekkürler kardeşim. Ona da burada mükemmel kiralama işlemi de tamamladık. Yine güzel bir şekilde tek attığınız için size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakalım haritalarımızda da ilerliyoruz. Bakalım arkadaşlar, dediğim gibi bugün belki e, yumurta çatlatamadık ama yumurtaları kuluçka hanemize koyduk ve onları da çatlatmaya çalışacağız. Birisi on saat, birisi bir gün. Yani o kadar fazla reklam <laughs> izleyemem arkadaşlar. Biliyorsunuz yapacak bir şey yok. Güzel ilerledik bence. Siz de diyorsunuz, eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beni çok motive ediyorsunuz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumları bekliyorum ha hepinizin. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.